Bugün başlaması planlanıyordu ancak olmadı. Suriye krizine çözüm bulmak için yapılacak Cenevre üç müzakereleri ertelendi. Erteleme açıklamasını Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry yaptı. Yarın ya da çarşamba gününe işaret etti. Görüşmelerin ertelenmesine neden olan en önemli konuysa P Y D'nin durumu. Ankara, P Y D'nin Cenevre'ye katılmasını kabul etmiyor. Ancak şartlar bunu zorunlu kılıyor. Tartışmalar sürerken Cenevre üçün tarihi de belli oldu. B M Suriye Özel Temsilcisi Staffan de Mistura, davetiyeleri göndermeye başladığını, toplantının yirmi dokuz Ocak'ta yapılacağını açıkladı.
الهيئات المعنية بالإغاثة والجمعيات الأهلية في إطار عمل اللجنة.
Masanın bir tarafında Suriye hükümeti, diğer tarafında da muhalif grupların temsilcileri olacaktı. Üçüncü tur müzakereler İsviçre'nin Cenevre kentinde bugün yapılacaktı. Suriye'de dış destekli krize çözüm aranacaktı.
Ama Suriye'de kesin çözüm siyasi çözümdür.
Ancak üzerinde henüz anlaşılamayan konular nedeniyle ertelendi. Açıklamayı Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry yaptı. Kerry, Amerika'nın Vietnam Savaşı sırasında iki milyon ton bomba yağdırdığı Laos'a gitti. Burada Cenevre üç müzakerelerine ilişkin konuşan Kerry, yirmi dört ile kırk sekiz saatlik bir gecikmenin yaşanabileceğini söyledi. Gecikmenin nedeni ise görüşmelere kimin katılacağı konusunda net bir mutabakatın sağlanamaması. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad görüşmelere hazır. Ancak muhalif grupların oluşturduğu yüksek müzakere heyeti masaya oturmadan önce hükümetin üç talebi yerine getirmesini istiyor. Bunlar hava operasyonlarının durdurulması, devam eden kent kuşatmalarının kaldırılması ve tutukluların serbest bırakılması. Ancak Suriye yönetimi bu taleplere karşı çıkıyor. Görüşmeleri geciktiren bir başka konuysa P Y D'nin durumu.
Müttefikimiz, dostumuz, ortağımız dediğimiz devletlerin de aralarında bulunduğu kimi ülkeler ısrarla terör örgütünün gerçek yüzünü görmüyor, görmek istemiyor. Hem de bizimle böyle başa baş oturduğumuzda, konuştuğumuzda ne demek? Tabii ki ismini vermeyeceğim. Bölücü terör örgütü, evet bu bir terör örgütüdür diyor. E madem böyledir o zaman çık açıkça tavrını koy.
P Y D'yi terör örgütü olarak kabul eden Türkiye, grubun Cenevre'ye katılmasını istemiyor. Avrupa Birliği'nin önemli isimleriyle görüşen Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bugün Ankara'nın tavrını bir kez daha vurguladı.
Ve özellikle de Y P G gibi terör örgütlerinin de muhalefetin içinde yer almasını istemek bu süreci akamete e, uğratmaktır. Bunu isteyen bazı ülkeler olabilir ama e, bunun son derece tehlikeli olduğunu söylememiz lazım. Zaten rejimin kuklası olan diğer önerilen isimler çok istiyorlarsa rejim tarafından e, heyete katılabilirler. Y P G için de bu geçerli.
Taraflar yaşanan bu görüş ayrılıkları nedeniyle henüz masaya oturabilmiş değil. Ancak diğer yanda, yani sahada Suriye ordusunun başarılı operasyonları hız kesmiyor. Suriye'de ordu güçleri Rusya'nın da hava desteğiyle Lazkiye'nin kuzeyindeki stratejik Türkmen Dağı bölgesinde muhaliflerin kontrolündeki son yerleşim yeri olan Rabia kasabasını da kontrol altına aldı.
بسيطرته على اثنين وعشرين بلدة في ثلاثة أيام.
Rabia, terör grupları için bölgedeki ikinci önemli mevzi olarak nitelendiriliyordu. Bölgenin en önemli mevzisi ise geçtiğimiz hafta teröristlerden temizlenen Selma kentiydi.
Evet, şimdi hem Suriye müzakerelerini hem de ülkedeki son durumu değerlendireceğiz. Telefon attığımızda Profesör Doktor Mehmet Yuva var. Sayın Yuva, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür, teşekkürler efendim. Ee, Suriye'de, Suriye için daha doğrusu önemli bir toplantı gerçekleşecek. Tarihte verildi yirmi dokuz Ocak diye. Ee, toplantı öncesindeki son duruma baktığımızda özellikle Suriye'de operasyonlar devam ediyor. Rusya'nın da müdahil olmasıyla birlikte sahada önemli ilerlemeler kaydedildi. Muhalifler cephesinde ise bir belirsizlik var. Anlaşmazlık hala devam ediyor toplantıya az bir süre kala. Toplantı öncesindeki durumu siz nasıl görüyorsunuz?
E, tabii memnuniyetle e, ama hiç şüphesiz bugün Cenevre'de e, toplanması e, gereken hem Suriye Devleti'nin e, resmi yetkililerinin hem muhalefetin neden bu toplantıya e, katılmadıkları veya daha doğrusu neden bu toplantının ertelendiğiyle ilgili görüşlerimizi daha sonra ifade etme fırsatı bulacağız.
Evet.
Ancak sorduğunuz soru da çok önemli. Her daim bunu söylüyorduk. Özellikle de e, Temmuz e, ayından itibaren Suriye Devleti'nin sahada çok farklı alanlarda operasyonlarını genişletmesi, Eylül ayından itibaren de Rus hava operasyonları ile birlikte bu sahada başlayan askeri operasyonların çok önemli bir mesafe kat ettiğini görmekteyiz.
Evet.
Bugün sahada esas itibariyle e, üç önemli tabiri caizse ordu arasında bir e, çekişmenin mevcut olduğunu görmek mümkün. Şöyle ki esas itibariyle e, IŞİD olarak bilinen e, örgütün E, bugün Halep'in kuzeyinden Musul'a kadar olan coğrafyada en azından Rakka-Musul hattı üzerinde egemenliğini sürdürmek niyetinde olduğu. Eğer Suriye'nin geleceğinde e, bu örgütün söz sahibi olması gerekiyorsa onun penceresinden baktığımızda özellikle Rakka-Musul hattı ve Rakka-Halep hattında en azından Cerablus bölgesinde ciddi bir varlığı olmalı. Fakat bu varlığını da sürdürebilmesi için en azından kendisine karşı bu kadar çok farklı e, devletin ve ordunun e, savaşına karşı da sahada askeri olarak varlığını sürdürmek zorundadır. Birileri uzun bir zamandır zaten IŞİD üzerinden bölgemiz üzerinde önemli projelerini hayata geçirmek niyetindeydi. Bu gerçeklikten hareketle şunu söylemek mümkün. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin kuzey bölgesinde kendisine yakın kabul ettiği, dünya kamuoyuna da sunmakta çok zorlanmayacağına inandığı, e, IŞİD'e karşı sahada mücadele de eden, özellikle e, Y P G e, adlı Kürt silahlı yapılanması üzerinden Suriye Kuzey, Suriye'nin kuzey bölgelerinde daha geniş bir coğrafya alanını kontrol altında tutarak Suriye'nin geleceğinde ve inşasında en azından yeni Suriye'de bu örgüt üzerinden hem bu örgüte hem de kendisine pay çıkarmaya çalıştığı da aşikar. Öbür taraftan da e, Suriye ordusuna bütün Suriye toprak parçası üzerinde egemenliğini tekrar tesis etme mücadelesi var. Ki son dönemlerde özellikle Suriye'nin kuzey bölgelerinde e, tamamen son noktaya gelinmiş durumda ve özellikle e, dün Rabia kasabasının, yani Türkiye hudut bölgesine çok yakın olan e, bu önemli e, muhalefet için önemli olan bölgenin Suriye ordusu tarafından kontrol altına alınmasından sonra özellikle Suriye ordusunun bugünlerde İdlib vilayetine ama özellikle Cisr-i Şuur'a, yani geçen sene kaybettiği bu stratejik önemde olan e, ilçeyi tekrar e, kontrol altına almak için, devletin otoritesini oraya empoze etmek için önemli bir askeri hazırlık içinde. Bunun dışında da Türkiye'nin, yani Cenevre'yle de e, ilgili olarak e, Türkiye'nin e, en azından sempati duyduğu, dünya kamuoyuna pazarlamak istediği, işbirliğini saklamadığı Fetih Ordusu veya İslami Cephe olarak bilinen bu e, yapılanmanın özellikle e, son dönemlerde Sur- e, Lazkiye'nin kuzey bölgesinde tutunamadığını görmekteyiz ama en azından İdlib ve Halep e, bölgelerinde, e, en azından e, Trablus'ta e, bu yapılanmanın askeri varlığını devam ettirmek ve bu coğrafyada varlığını sürdürmek için özellikle mevcut e, A K P hükümetinin e, bu güce çok önem verdiğini görmekteyiz. Şimdi bütün bunları neden anlattım? E, Cenevre bundan mütevellit zaten e, bugün toplanamadı.
Evet.
E, nitekim <clears throat> biliyorsunuz Sayın e, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun e, Y P G e, terör örgütüdür, bu anlamıyla müzakere grupları içinde yer alamaz diye bir açıklamada bulundu. Hatta Y P G çok istiyorsa e, gider rejim heyetinde yer alabilir gibi bir açıklamada bulundu.
Evet.
Kaldı ki Suriye Devleti uzun bir zamandır zaten Y P G ile ilgili sıkıntılarını ifade e, ediyordu ama son dönemlerde Suriyeli yetkililer özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Y P G işbirliğinden rahatsızlık duyduğunu da söyleyebiliriz. Bu anlamıyla Y P G'yi Suriye Devleti ile özdeş tutmak e, mantık dışı. Herhalde Sayın Çavuşoğlu Amerika Birleşik Devletleri'ni müttefik olarak kabul ettiği için doğrudur. E, Türkiye hükümeti A B D'ye Y P G ile ilgili kaygılarını ifade etti. Ancak Amerika Birleşik Devletleri Y P G'yi terör örgütü olarak görmediğini söyledi.
Evet.
E, buyurunuz efendim.
Evet, e, bu P Y D konusunda bir anlaşmazlık söz konusu. E, Türkiye terör örgütü olarak ilan edilmesini istiyor ama Birleşmiş Milletler ve Amerika'nın da toplantı, e, yani en azından terör örgütü olarak kabul etmiyor. Peki toplantıya katılacak mı P Y D Türkiye'nin bu tavrına rağmen? Türkiye'nin de çünkü P Y D'nin katılması durumunda çekilme şeklinde bazı açıklamaları da söylentileri de olmuştu en azından.
Şimdi doğrudur. E, Türkiye e, ya mevcut hükümet e, Y P G'nin böyle bir toplantıya davet edilmesi e, söz konusu olduğunda kendilerinin masada olmayacağı, kendilerinin masada olmaması demek, kendilerinin denetiminde, kontrolünde veya müttefiğinde e, Suriye sahasında mevcut olan e, Suriyeli e, grupların da böyle bir toplantıda olmayacağını öngörmek mümkün. Nitekim biliyorsunuz e, Türkiye'nin müdahalesiyle Y P G, Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde e, bir araya gelen bazı muhalif gruplar e, arasında görülmemişti ve davet edilmemişti.
Evet.
Eğer Türkiye bu ısrarında, bu ısrarında e, devam ederse e, Y P G'nin e, katılmayacağı bir e, Cenevre'den de e, benim e, öngördüğüm e, çok yararlı ve olumlu sonuçların da çıkmayacağı. Yani Y P G'yi, Y P G'nin kime hizmet ettiği, varlığı, kimlerle işbirliği halinde olduğu sorularını hiç şüphesiz cevaplamak ve bu bunu açıklamak durumundayız ama e, Y P G sahada siyasi ve askeri bir varlık. Eğer bu varlığı siz Cenevre'de siyasi çözüme katmazsanız en azından bu örgütün ne talep ettiğini, ne istediğini kamuoyunun bilmesi açısından önemlidir. Buna e, mukabil Suriye Devleti'nin Y P G'nin taleplerini ne derecede nazara dikkate alacak, hangi önerilerini kabul edecek, hangilerini kabul etmeyecek, bunu öğrenmemiz açısından da önemli. Fakat başka önemli bir husus var.
Bu da Suriye Devleti'nin sağlamış olduğu bu askeri başarılarının Suriye Devleti'ne kazandırdığı psikolojik üstünlük. Bu çok önemli bir husus.
Evet. Hı hı.
E, çünkü Suriye Devlet Devleti yetkilileri ama e, özellikle de Dışişleri Bakanı Velid Muallim'in açıklamalarında ben şunu görüyorum ve okuyorum. E, Muallim özellikle son dönemlerde yani Cenevre olsa da olmasa da olur yönünde bir açıklamada bulunmuştu. Önemli olan Suriye sahası, sahasında e, ordunun e, Suriye'de mevcut olan bütün eli silah tutan terör örgütlerine egemenliği, bağımsızlığı ve Suriye halkının istikrarı ve huzuru için savaşına devam etmesi hususudur.
Hı hı. Evet.
Şimdi başka önemli bir husus daha var. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya iki önemli aktör. Ama onların tespit ettiğine binaen Suriye'de yüz altmış yedi terör örgütü tespit etmişler. Şimdi yüz altmış yedi terör örgütü içinden madem ki bu tespit edilen yüz altmış yedi terör örgütü terör örgütü olarak kabul ediliyor ve IŞİD gibi, El Nusra gibi kabul ediliyorsa, Cenevre'ye de davet edilmeyecekse hakikaten sormak zorundayız. E peki bunların dışında Suriye sahasında mevcut olan hangi Suriyeli gruplar terör örgütüne dahil değildir? Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı John Kerry'nin bugün özellikle Laos'a biliyorsunuz resmi bir ziyarette bulunuyor. Orada yaptığı ilginç bir açıklama var. Bu mesele diyor Suriyelileri ilgilendirir.
Hı hı.
Ee, biz Amerikalılar, Ruslar, Birleşmiş Milletler hiç şüphesiz bunun olması için çaba harcarız ama en nihayetinde bu meseleyi Suriyeliler kendi aralarında çözmek zorundadır. Bu da çok ilginç. Suriye Devleti'nin uzun zamandır dillendirdiği bu meselenin Suriyeliler arasında çözülmesi gerekir pozisyonuna atıfta bulunmaktadır. Bu da çok ilginç bir husus. Bunu da not edelim diye düşünüyorum.
Evet. Peki efendim, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, açıklamalarınız için.